Sıcak bir Ramazan günüydü. Yaz tatilinde cami Kur'an kursları başlamıştı. Yaşlı hoca camide haylaz öğrencileriyle başa çıkmaya çalışıyordu. Halka oluşturup ortalarında duran hoca dersini vermesi için sırasıyla öğrencileri çağırırken bir yandan da gürültüyü susturmaya çabalıyordu. İçlerinden en haylaz ve hareketli olanı çilli yüzü ve yaramaz bakışlarıyla Hasan'dı. Hasan ne hocayı dinliyor ne de dersini tekrar ediyordu. Etrafındaki arkadaşlarıyla sürekli gırgır şamata peşindeydi. Hoca elindeki uzun sopayı tahammül sınırları zorlandığında uzaktan öğrencilerini korkutmak için kullanıyordu. O günkü dersin konusu boy abdestinin farzlarıydı. Hoca farzları sırasıyla saymış ve öğrencilerin tekrar etmesini istemişti. Mazmaza, ağıza su verme, istinşak, buruna bolca su verme ve dışarı çıkarmak, bütün bedeni hiçbir yer kuru kalmaksızın bir defa yıkamak. Tekerleme gibi söyleyip tekrar ettiriyordu. Mazmaza istinşak, cümle bedeni pak etmek. Mazmaza istinşak, cümle bedeni pak etmek. Ancak Hasan bir yandan arkadaşlarıyla gülüp eğleniyor, bir yandan da kafasına inmesin diye hocanın uzun sopasını kolluyordu. Dersin sonuna yaklaşılmıştı ki hoca sabrını yitirdi ve uzun sopasını kaldırarak bağırdı. Hasan, kalk ayağa! Hasan yerinden kalkarken yüzü bembeyaz kesilmişti. Buyurun hocam, dedi titrek bir sesle. Söyle bakalım boy abdestinin farzları nelerdir? Eğer doğru sayamazsan sopa kafana mı inecek, parmaklarına mı, onu sen seç. Hasan, hocanın söylediklerinden aklında kalanları kekeleyerek söylemeye başladı. Hocam, mazmaza, mazmaza, mazmaza. Hoca sinirlendi. Yeter artık mazmaza mazmaza, diğer ikisini de söyle çabuk. Hazır cevaplılığıyla da bilinen Hasan baktı ki hocanın sopa kafasına doğru yaklaşıyor, yapıştırdı cevabı. Mazmaza bas gaza ve terliklerini alıp camiden fırlayıp kaçtı. Hoca bir yandan şaşkınlıkla Hasan'ın söylediğini tekrar etti. Mazmaza bas gaza. Bir yandan da gülmekten kendini alamadı. Yaz boyunca camide çocukların dilinde mazmaza ve bas gaza tekerleme olup söylenip durdu.